Sır ve Mana'ya hoş geldiniz. Bugün size Hermetizmi ve ölümsüz bilgeliğin gizli kodlarını anlatmak istiyorum. Abone olmayı ve videoları paylaşmayı lütfen unutmayın. İnsan çağlar boyunca her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu, içimizde tarif edemediğimiz kadim bir bilgeliği taşıdığımızı yeniden ve her çağda tekrar tekrar keşfetmiş. İşte bu tam olarak fark edemediğimiz his aslında yüz binlerce yıldır insanlığın peşinde koştuğu bir öğreti. Hermetizm, yani varoluşun kendisini okuma sanatı ya da ölmeyen bilgelik. Önce taşlara, tabletlere, ilahi metinlere kazınan, sonra isim değiştirerek düşünceye, kelimelere, tablolara, şiire, aşka yansıyan, farklı kültürlerde yeniden ve tekrar doğan kadim bir hatırlayış hermetizm. En uzak yıldızla kalp atışımız arasındaki görünmez bir bağ ya da birlik bilinci. Her şey kadim Mısır'da başladı. Ya da elimizdeki en eski bilgi bu. Mısırlılar bilgeliğin, yazının ve bilimin tanrısı olan Thoth'a tapıyorlardı. Binlerce yıl sonra Yunanlılar, yani Aristoteles'in öğrencisi olan Büyük İskender Mısır'ı fethettiğinde iki dünyanın bilgeliği adeta bütünleşti. Yunanlıların felsefi bilgeliği ve Mısır'ın kadim ruhu ve bu birleşmeden Hermes Trismegistus doğdu. Yani üç kere yüce Hermes. Hermes'in bilgeliği Mısır'dan çıkıp dünyaya yayıldığında bilgelik zinciri de oluşmaya başlamıştı. Evren sayılar üzerine kuruludur diyen Pisagor aslında Hermes'in ritim ve harmoni prensibini matematikle ifade ediyordu. Platon mağara alegorisiyle gerçekliğin ardındaki görünmeyen idealar dünyasını, yani Hermes'in evren zihinseldir prensibinin felsefi bir yankısını anlatıyordu. Bu ışık doğuya ulaştığında tasavvuf oldu. Mevlana'nın aşkla kendinden geçişi, İbnül Arabi'nin vahdet-i vücut öğretisi, Hallaç Mansur'un enel hak çığlığı, Hermes'in birlik bilincinin farklı kültürlerdeki ifadeleriydi. Zamanla bu kadim bilgi kilisenin baskısıyla Avrupa'da unutulmaya yüz tuttu. Ama on beşinci yüzyılda bir grup İtalyan bilgin Hermes'in kayıp metinlerini buldular ve hemen Latince'ye çevirdiler.
Hristiyanlıktan bile eski olan bu metinler büyük bir şok yarattı. Çünkü on beşinci yüzyıl inançlarıyla metinler arasında inanılmaz bir paralellik vardı. Bu keşif Rönesans'ın, yani yeniden doğuşun en önemli kıvılcımlarından birisi oldu. Ancak bu özgür düşünce bedel de getirdi. Bruno, hermetik felsefeden yola çıkarak evren sonsuzdur ve her yerde Tanrı'nın bir tezahürü vardır dediği için Engizisyon tarafından yakılarak idam edildi. Orta Çağ'da sanat dinin hizmetinde bir araçtı. Ressamların görevi halkı itaat ettirmekti. Kutsal metinlerin dışına taşmak yasaktı. Ama bazı sanatçılar fırçalarının ucuyla bu sınırları zorlamaya başladılar. Renklerin, ışığın ve oranların arkasına gizli anlamlar çizerek hermetizmi tekrar canlandırmaya başladılar. Hermetizm zamanla büyüdü ve Rönesans'ı doğurdu. Rönesans'ta sanat artık Tanrı'yla insan arasındaki gizli bağı da anlatmanın yolu olmuştu. Floransa'daki sanatçılar kilisenin katı kurallarını aşmak için gizli işaretler kullanmaya başladılar. Bir tablo yüzeyde Meryem'i, İsa'yı ya da mitolojik bir sahneyi anlatıyor gibi görünse de arka planda evren bir aynadır düşüncesi gizleniyordu. Çünkü hermetizme göre her şey bir yansıma, her görüntü bir anlam kapısıydı. Sandro Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu tablosuna dışarıdan bakıldığında bir tanrıçanın doğuşu ama aslında ilahi ruhun maddeye inişini anlatıyordu. Ünlü psikolog Carl Jung insan ruhunun derinliklerini araştırırken simyaya ve hermetik öğretilere başvurdu. Ona göre simyacıların kurşunu altına çevirme çabaları aslında insanın kendi içindeki karanlığı ışığa ya da kurşunu altına dönüştürme, yani olgunlaşma sürecinin bir sembolüydü. Bugün maddenin katı ve sabit olmadığını, enerji ve bilinçle derinden bağlantılı olduğunu biliyoruz. Kuantum fiziğindeki gözlemci etkisi, yani bir şeyi gözlemlediğimizde onu etkilememiz, Hermes'in binlerce yıl önce evren zihinseldir sözünün şaşırtıcı bir onayı.
Tasavvufta birlik bilinci fikri tüm varlıkların özünde tek bir ilahi kaynaktan doğduğunu, çokluğun ise yalnızca algısal bir ayrım olduğunu söyler. Birey ben ile öteki arasındaki sınırların aslında zihin tarafından oluşturduğunu fark ettiğinde her şeyin Tanrı'da birleştiğini idrak eder. Hermetik gelenekte ise Tanrı zihniyle birleşmek birliktir. İnsan ego bilincinden çıkarak evrensel akılla rezonansa girer. Hermetizm bu birliğin kozmik yasalar ve zihin ilkesi üzerinden rasyonel ve felsefi olarak anlaşılmasıdır. İnsan ilahi bilincin kendini tanıma aracıdır. Evren bir zihindir, madde bu zihnin yoğunlaşmış halidir. Yani hermetik düşünce Batı dünyasında birlik bilincinin en eski ve sistemli formu olarak kabul edilir. Doğudaki mistik geleneklerde bu bilinç bir olma hali olarak tarif edilirken, Batı'da hermetizm aracılığıyla kozmik yasalar, simya ve düşünce ilkeleri üzerinden ifade edilmiştir. Bugün gelinen noktada ise hermetizmin hiç ölmediğini, insanın tüm sorularına en kadim ve en kalıcı cevapları bu öğretinin verdiğini, gerçek bilgeliğin birlik bilincine varmak olduğunu tekrar ve yeniden keşfediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.